Kuzey Atlantik'in serin sularında, Britanya adalarının hemen kuzeybatısında, rüzgarın ve dalgaların şekillendirdiği bir ada ülkesi var: Faroe Adaları. Burası, ilk bakışta haritada küçücük bir nokta gibi görünebilir. Ama bu küçük toprak parçası, son zamanlarda futbol sahalarında öyle büyük bir hikaye yazıyor ki, devlerin bile gözü onların üzerinde. Düşünün, iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemelerinde tam on iki puan toplayarak tarihinin en parlak dönemini yaşıyorlar. Faroe Adaları'nın tarihi, kuzeyin sisleri kadar gizemli ve derin. İlk yerleşimlerin üç yüzlü yıllara kadar uzandığı düşünülüyor. Önce İrlandalı keşişler, ardından da efsanevi Vikingler bu topraklara ayak basmış. Yüzyıllar boyunca önce Norveç, ardından Danimarka Krallığı'na bağlanan adalar, her dönemde kendi özgün kimliğini korumayı başarmış. Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında kısa bir süre bağımsızlık deneyimi bile yaşamışlar. Bugün Faroe Adaları, Danimarka'ya bağlı özerk bir devlet. Kendi parlamentoları, kendi başbakanları ve kendi bayrakları var. Yaklaşık elli bin kişilik bu küçük ülkede Faroece ve Danca dilleri konuşuluyor. Askeri ve adli konularda Danimarka'ya bağlı olsalar da yerel yönetim, ticaret ve kültür gibi alanlarda tamamen bağımsızlar. Yani kendi kaderlerini kendileri çiziyorlar. Bu özerklik ruhu şimdi futbol sahalarında da kendini gösteriyor. Faroe Adaları'na baktığınızda doğanın hem ne kadar sert hem de ne kadar büyüleyici olabileceğini aynı anda görürsünüz. Dağlık, kayalık ve neredeyse her zaman sisli bir coğrafya. Kutupaltı okyanus iklimi sayesinde yılın büyük bir bölümü serin ve nemli geçer. Yağmur, rüzgar ve sis, yılın yaklaşık iki yüz on günü adaların en sadık dostlarıdır. İşte bu sert doğa, adalıların karakterini de şekillendirmiş, dirençli, sade ve birbirine sıkı sıkıya bağlı. Bu topraklarda Kelt ve İskandinav gelenekleri iç içe geçmiş durumda. Halk müzikleri, nesilden nesile aktarılan balıkçılık hikayeleri, deniz efsaneleri ve en önemlisi o sarsılmaz dayanışma kültürü. Ama son yıllarda bu kültürel kimliğin en güçlü sesi stadyumlardan yükseliyor. Milli takımın kazandığı her zafer sadece bir spor başarısı değil, aynı zamanda küçük bir ulusun dünyaya "biz de buradayız" deme şekli. Topladıkları on iki puanla tarihe geçen bu performans, Faroe Adaları'nı dünya futbolunun yeni masal kahramanlarından biri haline getirdi. Bugün Faroe Adaları artık sadece doğasıyla değil, cesaretiyle de tanınıyor. Sert rüzgarlara, dev dalgalara ve kendilerinden kat kat güçlü rakiplere meydan okuyan bir ulus var karşımızda. Kuzey'in bu mütevazı adaları, geçmişin mirası, doğanın kudreti ve halkının sarsılmaz inancıyla kendi destanını yazmaya devam ediyor. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.